Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Size bugün atanamayan, terfi alamayan, efendim iş anlamında hiç böyle, hocam benim şansım hiç yaver gitmiyor ya. İş anlamında maddi durumlarla alakalı, yani ne kazandığımdan bir fayda görüyorum. Kartlarım, borçlarım hiç bitmiyor. Hep eksilerdeyim. Eksiler, onu oraya atlat, onu oraya atlat, oradan çek ona yatır, oradan çek ona yatır, oradan onu çevir, buradan bunu çevir. Yani ne, ne rahat bir nefes alabiliyorum. Mesailer, ıvırlar, zıvırlar sonu gelmiyor. Borçlar, dertler bitmiyor. Veya işte bir, bir şey olacak, bir terfi alacağım, zam gelecek, bir şey olacak. Tam evet diyorum, hak ettim diyorum. Her şeyi yapıyorum. Bir türlü en sonunu getiremiyorum. Ucunu getiremiyorum, alamıyorum. Zammı da alamıyorum, terfiyi de alamıyorum. Ya da işte iş başvurusu yapıyorsun. Tamam diyorlar falan. Lan oldu galiba diyorsun. Hani e, işi kaptım galiba filan diyorsun. Ondan sonra seni arayacağız diyorlar, aramıyorlar. Sınavlara giriyor da giriyor. Geçen birisi anlattı K P S S. yedi yıldır K P S S'ye hazırlanıyormuş çocuk. Yazık, günah. E şimdi bir de şu anda da şey de çıktı biliyorsun. Tasarruf. Kemer sıkıyor devlet. Dedi ki çok memuru almayacağız falan. Emekli olan kadar, ihtiyaç kadar alacağız. Daha da sıkıntıya girdi yani bu sefer üniversite mezunu olan çocuklar. E, bir yandan çalışacağız atama için, terfi için, işle alakalı, maddi durumlarla alakalı kısmetler için. Bir yandan çalışacağız, bir yandan da dua edeceğiz. Hocam çok önemli esmaları ve ayet-i kerimeleri sizlerle paylaşacağım. Sizlerden ricam öncelikle videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, Cenab-ı Allah tabii her şeyin en hayırlısını bilir. Hakkımızda hayırlı olacak görevlerde çalışmayı Rabbim nasip eylesin. Ama biz duadan geri durmayız. Biz arkadaşlar duamızı ederiz. <coughs> Bu duamız da şöyle arkadaşlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain deriz önce. Ondan sonra arkadaşlar bir Fatiha, üç İhlas okuruz. Peygamberimize salavat-ı şerife okuruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sonra Rabbimizin Ya Aziz esmasını okuruz. İzzet ve azamet sahibi. Ya Aziz ya Allah, ya Aziz ya Allah, ya Aziz ya Allah. Sonra ya Muteali ya Allah, ya Muteali. Aklın mümkün gördüğü her şeyden, her hal ve tavırdan daha yüce olan Allah. Ya Aziz, ya Muteali. Ya Aziz, ya Muteali Celle Celaluhu. Bu ayetleri okuruz. Tamam mı? yirmi bir tane okuyabilirsiniz bu esmaları. Ya Aziz ya Allah, ya Aziz ya Allah, ya Aziz ya Allah. yirmi bir tane. Ya Muteali ya Allah, ya Muteali ya Allah, ya Muteali ya Allah. yirmi bir tane arkadaşlar. Sonra Meryem suresinin dördüncü ayeti. Bunları da yine yirmi bir defa. وَلَمْ أَكُمْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا وَوَهَبْنَا لَهُمْ مِنْ رَحْمَتِنَا وَجَعَلْنَا لَهُمْ لِسَانَ صِدْقٍ عَلِيًّا. Bu esmaları ve bu ayetleri arkadaşlar okuyacağız. Ve vehebna lehum min rahmetina ve cealna lehum lisane sidqin aliyya. Bir de diğer ayet neydi? Ve lem ekum bi duaike rabbi şakiyya ayeti kıymetli kardeşler, sevgili dostlar. Bunları dediğim gibi yirmi bir tane olacak şekilde inşallah e, beraber kardeşler uygulayalım. Hep birlikte bu dualardan istifade edelim. Nasibimizi alalım kıymetli kardeşlerim. Ondan sonra değerli dostlar bu dualara devam ettikçe göreceksiniz faydalarını, güzelliklerini. Gerçekten o terfiler falan nasıl geliyor? İşle alakalı, çalışma hayatınızla alakalı dertler ve problemler nasıl bitiyor? Ondan sonra göreceksiniz İnşallah. Şimdi ben de bu arada bir de kardeşlerime tabii Allah'tan hayırlısını isteyeceğiz. Bak bu çok önemli. Ya Rabbi hayırlısıyla olsun diyeceksin. Anladın mı? Ama inanarak da bu duaları okuyacaksınız. Yine hocam ben işle alakalı problemlerimi bir türlü atlatamıyorum. Yani borç, dert böyle hiç bitmiyor. Sıkıntılar hep var. Tam bir sıkıntıyı bitiriyorum. Ee, lan herhalde kurtulduk falan diyorum. Hani <laughs> rahata ereceğiz diyorum. Ama e, peşinden bir başkası geliyor. Bir başka dert geliyor. Önümüzdeki ay rahatlayacağım. Bu, bu sözün de hiç ne kadar boş bir şey değil mi? <laughs> He? Bir dahaki ay rahatlıyoruz.
İnşallah. Ee, şu duaları okuyun. Bak bu cümleler sadece ya bir dahaki ay rahatlayacağız, bir dahaki ay rahatlayacağız demekle mi oluyor? Yoksa çalışmak artı şu dualarla meşgul olmak mı? Onu görün kardeşler, sevgili dostlar. Size bir dua kolyesi hazırlattırdım. Öyle güzel bir dua kolyesi ki bu. Ön yüzünde ve arka yüzünde iki tane arkadaşlar ismi azam dualarından var. Bir tanesi bütün maddi sıkıntıların, dünyalık dertlerin bitmesi için. Bir tanesi de kötü huydan, kötü alışkanlıktan, hastalıklardan, nazardan, sihirden, büyüden, kısmet kapalılığından, kötü arkadaştan, kötü çevreden, negatif enerjilerden arkadaşlar arınmak için bir dua. Etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş kolye bunun. Erkek, kadın herkes takabilir. Cübbeli Ahmet hocamız Allah razı olsun yıllardır söyledi bunları. Allah ömrüne bereketler versin. Kardeşler, <coughs> sevgili dostlar, bu dua kolyesinden erkek, kadın herkes takabilir. Ekrandaki WhatsApp numarasından bana yazın. İnşallah size de göndereyim değerli dostlar. Kolyeden sipariş veren kardeşlerimize ben ayrıca bir de dua kitabı hazırlattırdım. Bakın bu dua kitabından da inşallah kardeşlerimize ulaştıracağım. İçinde ömrünüz boyunca size lazım olacak dualar var arkadaşlar. Kendinize, yavrularınıza, ailenize, işinize, aşınıza, eşinize, borcunuza, derdinize okuyacağınız dualar bu kitabın içinde. Hem Arapça okunuşları var. Ne zaman okunacağı, kaç defa okunacağı yazmış. Hem de hiç elifba bilmeyen kardeşlerimiz de bu dualardan okusunlar diye Türkçe harflerle okunuşlarını da yazdırdık arkadaşlar. Sizlere tavsiyem kaçırmayın. Bedava gönderiyorum. Bu dua kolyesinden sipariş veren herkese Esma-i Erbain duaları, Musa, e, İdris Peygamber'in, İdris Peygamber'in, İsa Peygamber'in ve Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam okuduğu dualar burada var arkadaşlar. Bu İsmi Azam dualarında. Aynı zamanda bu kitaptaki duaların afiş hali var. Evimize asmalık, iş yerimize asmalık. Bunları bakın bekarları olanlar, iş arayanlar, bereketsizlik var diyenler, korkular var diyenler, evde kavga gürültü bitmiyor diyenler. Ha işte bu arkadaşlar, bu duaları okuyacaksınız. Bu duaları evinize asacaksınız. Hilye-i Şerif olduğu yerde bereket yağar Hilye-i Şerif'in. Kavga gürültü olmaz orada. Anladın mı? Dert tasa olmaz orada. Çok rahat edersiniz.
Nazar, sihir, büyü iptal, ol, te, e, iptal olur. Nazar, büyü hiç tesir etmez. Varsa bozulur. Bu duaların bak Hizbul Masun İmam Gazali yazmış bunu. Allah razı olsun onlardan. Çok büyük evliyadır. Dua da çok büyük. Manevi bir reçetedir. Yani hocam bu duaların olduğu yerlerde yangın olmaz. O evlere hırsız girmez. O evlere nazar büyü dokunmaz. Anladın mı? Çok büyük dualar ya. Şu üç tane dua afişini ben kardeşlerime hediye ediyorum. Bedava gönderiyorum. Ne var? Hilye-i Şerif afişi var. Bu size bedava. Ne var? Esma Erbain duaları. Bu size bedava. Ne var? Hizbul Masun. Bu size bedava. Tek yapman gereken WhatsApp'tan bana yazmak. Dua kitabı size bedava. WhatsApp'tan yazın. İnşallah yardımcı olalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.